için. Peki vatandaş için ne oluyor biliyor musunuz? Süt iki bin yirmi üç buçuk lira, bugün yirmi üç lira. Yumurta otuz adet koli yirmi lira, bugün yetmiş. Peynir on dört lira kilosu, bugün yüz kırk lira, on kat. Tereyağı elli dört lira, bugün iki yüz otuz. Ekmek bir nokta yirmi beşti, bugün beş. Bizim danışman yanlış yazmış beş diye. on lira aslında ekmek. Çoğu yerde on liraya satılıyor. Dana kıyma elli liraydı, bugün üç yüz elli lira. Ayçiçek yağı otuz beş liraydı, bugün yüz yetmiş lira. Mercimek sekiz liraydı, otuz iki lira. Bir de bu kadar zammın üstüne getiriyorsunuz, vergi zammını koyuyorsunuz. Vicdan, vicdan. Bakın bir düşünür diyor ki vicdan eğer varsa dünyadaki en rahat yastıktır diyor. Ama ben kusura bakmayın sizde bu zamlardan sonra bu vicdanı göremiyorum. Gelelim deprem bölgesine, şehrimize, Maraş'a, deprem bölgesine. Sıkıntı hala devam ediyor değerli arkadaşlar. yüz seksen yedi gün geçti deprem üzerinden, yüz seksen yedi gün. Hala enkazlar kalkmadı. Kahramanmaraş'ta yüzde on iki kalkmış durumda. Resmi rakam, verilen rakam. Hala enkazlar duruyor. Bir miktar kaldırmaya çalışılıyor. Sulama yapılmadan enkazlar kaldırılıyor. Yani yıkım yapılıyor. Toz toprak her yer. Asbest tehlikesi o da var. Başka? Bugün Antalya Gazipaşa'da ve Kayseri'de, Sayın Grup Başkanı size sesleniyorum. Antalya Gazipaşa ve Kayseri'deki Kahramanmaraşlı ve Hataylı depremzedeler K Y K yurdundan atıldılar. Videosu da var, görüntüsü de var, haberi de var. Kahramanmaraşlı ve Hataylı depremzedeler bugün Gazipaşa ve Kayseri'deki K Y K yurdundan atıldılar. Dediler ki çekin gidin. Nereye gitsin bu gariban? Evi yıkılmış, barkı yıkılmış, gidecek yeri yok. Gelmiş K Y K yurduna. Seçimden önce siz bir fitne fesat karıştırmıştınız. Benzer durumları bizler için söylemiştiniz. Millet inanmıştı. Ama şimdi görüyoruz ki seçim bitti, gerçek yüzü ortaya çıktı. K Y K yurdundaki gariban depremzedeyi AK Parti K Y K yurdundan atıyor. Evsiz kalmış, barksız kalmış, sokağa atıyorsunuz depremzedeyi, sokağa atıyorsunuz. Bakın Tekirdağ Belediyesi değil, o valinin işiydi de. Ben hadi geçtik Tekirdağ. Dün o dün oldu. Yanlış yapıldı diyelim. Varsayalım bu yanlıştı. Ben size bugünü söylüyorum değerli vekiller. Gazipaşa K Y K yurdu, Kayseri K Y K yurdu. Bugün depremzedeler atıldılar. Yapmayın, etmeyin, eylemeyin. Hiç mi vicdanınız yok ya? Hiç mi vicdanınız yok? Bugün tabii. Şimdi bakın, deprem bölgesinde su sorunu var. Kahramanmaraş'ta köylerde ciddi su sorunu var. Türkiye'nin su havzası olarak üçüncü, dördüncü şehri olan Kahramanmaraş'ta vatandaş köylerde su bulmaya Dua ediyor su bulmak için. Yok çünkü su. Halbuki su, su havzası olarak Kahramanmaraş ciddi bir havzadır. Ama yok. Orta hasarlı binalara ilişkin planlama var mı? O da yok. Elektrik, doğalgaz faturaları hani gelmeyecekti? Hani açıklamıştınız meydanlarda, ey depremzede elektrik faturası ödemeyeceksin, doğalgaza fatura ödemeyeceksin diye. Ne oldu? Seçim bitti, elektrik faturası da geldi, doğalgaz faturası da geldi. Altı taksite bölerek göndermişsiniz. Yine milleti kandırdınız. Hastane hizmetleri Kahramanmaraş'ta yetersiz. Deprem olmadan çok önce uyardık defalarca, ben bu kürsüde geldim konuştum. Maraş deprem bölgesi, etmeyin eylemeyin dedik. Bu Necip Fazıl Şehir Hastanesi buraya olmaz kardeşim dedik. Burası fay hattı üstünde dedik. Dinlemediniz bizi. Gittiniz şehir hastanesini yaptınız. Depremde ilk yıkılan şehir hastanesi oldu. AFAD binası yıkıldı. Tam Kemal Sunal filminde konu olacak bir iş ya. AFAD'ın yapılan, AFAD'a yapılan bina depremde ilk yıkılan bina oldu. Yaparsa AK Parti yapar. Yaptınız, AFAD binası yıkıldı. Vatandaş perişan durumda. Hala deprem bölgesinde milletin sorunları çözülmüyor. Hala insanlar konteyner arıyorlar. Hala insanlar ekmek su bulmakta güçlük çekiyorlar. Ama seçim bitti ya. Hayat size güzel, keyfiniz yerinde, hiçbir şeyi umursamıyorsunuz. Yeter ki diyorsunuz biz bu koltuklarda oturmaya devam edelim. Yeter ki Cumhurbaşkanımız sarayda ejder meyvelerini yesin, uçan saraya binsin, uçsun gitsin, tatile gitsin Marmaris'te, yazlık sarayda tatil yapsın. İstanbul'da filanca sarayda otursun, Nevşehir'de, Kapadokya'da saray yapsın, her yerde Ahlat'ta saray yapsın. Yeter ki beyefendi saraylarda otursun. Millet, millet ezilse de olur diyorsun.
Teşekkürler Sayın Öztunç. Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi grubu adına Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki, Batman. Sayın Tiryaki, on dakika süreniz var. beş dakika da şahsınız adına talep etmişsiniz. Toplam on beş dakika süreniz var. Buyurun.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Motorlu, ek motorlu taşıtlar vergisi ihdası adıyla bir kanun teklifini görüşüyoruz. Ben de bu <clears throat> kanun teklifinin ikinci bölümü hakkında grubumuzun görüşlerini sizinle paylaşmaya çalışacağım. Hepinizi gecenin bu ilerleyen saatlerinde saygıyla selamlıyorum. Şimdi önce torba e, yasaya dair söylemek istediğim birkaç şey var. Bunları aslında komisyonda da dile getirmiştim. Ama genel kurulda da bir kez daha sizinle paylaşmak istiyorum.
Milattan önce doksan sekiz Lex Caecilia Didia diye bir kanun var. Bu kanunu iki tane e, konsül tarafından e, senatoya getirilmiş bir kanun. İki hükmü var. Birincisi şu, bir konu sadece bir kanunla düzenlenir. İkinci kural şu, bir kuralı teklif etme ile o kuralın kabul edilmesi edileceği süre arasında bir zaman geçmesi gerekiyor. Milattan önce doksan sekiz. Aradan geçmiş iki bin yüz sene ve biz ondan çok daha geri düzeyde kodifikasyon faaliyeti yürütüyoruz. Getirdiğiniz teklif torba kanun, çorba kanun, her ne derseniz deyin kesinlikle iki bin yıl geriye götüren bir yasama faaliyeti. Bu, bu, bu ilkeden vazgeçmek zorundasınız. İkincisi şu. Şimdi komisyonda görüşürken aslında on beş maddelik bir kanun teklifini görüşüyorduk. Fakat bu on beş maddelik kanun teklifinin yanında yeni on dört maddelik bir kanun teklifini her birisine ayrı ayrı önergeyle adeta korsan biçimde Plan Bütçe Komisyonu'na getirdiniz. Evet, komisyonun diğer grupları bunu kabul etti, itiraz etmedi. Neden? on beş Temmuz'dan önce bu çalışmalar sona ersin diye. Fakat bunun ilkesel olarak iç tüzüğe ve anayasaya aykırı olduğunu bir kez daha altını çizmek gerekir. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde biz herhangi bir kanunu görüşürken o kanunla ilgisi olmayan bir yasa, bir konu hakkında herhangi bir önerge sunulabilir mi? Sunulamaz. Ancak yakın ilgisinin olması gerekir İç Tüzük seksen yediye göre ve o durumda da e, komisyonun salt çoğunlukla bunu kabul etmesi gerekir. Fakat yasayla ilgisi olmayan bir kanunda, bir konuda teklif getiremezsiniz. Peki bize getirilen on dört maddelik teklif görüştüğümüz motorlu ek motorlu taşıtlar vergisi ihdasına ilişkin miydi? Değildi. İçinde her konuya dair düzenleme var. Milli Savunma Bakanlığı'nın yurt dışına eğitime asker göndermesi de var. Ee, yaşlı e, bakım evleri ve e, ağız diş sağlığı merkezleri açılması da var. Aklınıza gelecek her konuda düzenleme vardı. Bunun anayasaya da aykırı olduğunu, iç tüzüğe de aykırı olduğunu özellikle belirtmek isterim. Umarım bir kez daha Adalet ve Kalkınma Partisi ile e, müttefiki bu biçimde Plan Bütçe Komisyonu'na herhangi bir yasa teklifi getirmez. Üstelik af niteliğinde bir teklifi umarım bir daha Plan Bütçe Komisyonu'nun önüne getirmezler. <clears throat> Teklifin ikinci bölümünde de birinci bölümünde de yok yok. Her konuda düzenleme var.
Üstelik bu az evvel söylediğim hukuka aykırılık dışında şöyle bir sorunla daha karşı karşıyayız. Bakın, Plan Bütçe Komisyonu Başkanlığı'na sunulmamış bir teklifi görüştük biz. on dört maddeyi. Yani bu Plan Bütçe Komisyonu toplanmadan önce Plan Bütçe Komisyonu Başkanlığı'na sunulmamıştı. Milletvekillerine dağıtılmamıştı. Milletvekillerinin inceleme yapmasına olanak tanınmadı ve görüşmenin son saatlerinde her bir teklif bir önergeyle Plan Bütçe Komisyonu'nun önüne getirildi. Dolayısıyla torba yasayla birlikte aslında biz bir korsan yasa faaliyeti yürüttük. Plan Bütçe Komisyonu'nda şimdi de o torba yasa artı korsan yasayı gecenin bu ilerleyen saatlerinde görüşüyoruz. Dedim ya, içerisinde yok yok. Her konuda düzenleme var. Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı, Başbakanlık, Cumhurbaşkanlığı Yardımcılığı, Bakanlık ve Milletvekili yapanların maaşları var bu düzenlemenin içinde. Asgari ücretin e, sigorta primlerinin işsizlik sigortasından karşılanması var. Yaşlı, malul ve ölüm aylıklarının yüzde yirmi beş artırılması var. Kurumlar vergisinde yapılan düzenlemeler var. Ee, pandemi döneminde kesilen idari para cezalarının Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı doğrultusunda geri iadesinin önünü açan bir düzenleme var. Zeytinlik alanların imara açılmasına dair bir düzenleme var. Orta ve ağır hasarlı binaların, yapıların yerinde dönüşümüne ilişkin düzenlemeler de var. Seyyanen zam da var. K K M'nin Merkez Bankası'na devredilmesine de kadar her konu bu düzenlemenin içerisinde var ve ben sadece ikinci bölümde yer alan düzenlemelerden söz ediyorum. Şimdi şöyle dramatik bir e, yasa teklifini görüşüyoruz. Bakın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülen ve kabul edilen iki bin yirmi üç bütçesine göre bütçe giderleri üç trilyon sekiz yüz on milyar T L. Bütçe gelirleri, bütçe giderleri de dört trilyon dört yüz yetmiş milyar T L. Yani <clears throat> ayrıca ya bu harcama ve gelirlere göre hükümete altı yüz altmış nokta sekiz milyar lira borçlanma e, limiti konuldu. Bakanlık yüzde beş oranında, Cumhurbaşkanlığı da yüzde beş oranında arttırabilecek. Dolayısıyla sekiz yüz milyar kadar borçlanma yetkisi vardı. Şimdi biz bu bütçeyi anımsarsanız, geçen dönem milletvekili yapan arkadaşlarımızın hepsi biliyorlar. Ben bir hatırlatayım onu. Komisyonda da söyledim. Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşmelere yirmi bir Ekim tarihinde başlandı.
yirmi beş Kasım tarihinde Plan Bütçe Komisyonu'nda bütçe görüşmeleri tamamlandı. Bir ayı aşkın bir süre biz bütçeyi görüştük. Ardından beş Aralık tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldi iki bin yirmi üç bütçesi ve on altı Aralık tarihine kadar on iki gün kesintisiz biçimde biz bütçeyi görüştük. Neyi? üç trilyon sekiz yüz on milyarlık geliri ve dört trilyon dört yüz yetmiş milyar liralık giderin nasıl harcanacağı gelir kalemlerini biz iki buçuk ayda çalıştık. Bu Plan Bütçe Komisyonu'nda ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bu teklifin içerisinde, bu teklifin içerisinde tek bir maddeyle Cumhurbaşkanına bunun üç katı kadar harcama yetkisi veriliyor. Yani altı yüz altmış milyar artı yüzde beş artı yüzde beş çarpı üç, iki trilyon yüz milyar T L. Bakın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kabul ettiği ne göre bütçe gideri üç trilyon sekiz yüz, dört trilyon dört yüz yetmiş milyar T L. Biz bunu iki ayda görüştük. Bütün ayrıntılarıyla bu teklifin içerisinde tek bir maddeyle ve nereye harcanacağına dair hiçbir ayrıntılı bilginin yer almadığı biçimde iki trilyon yüz milyar T L Cumhurbaşkanına harcama yetkisi verdik Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyeleri olarak. Bunu şununla karşılaştırırsak daha iyi anlaşılacak. Bakın yarın e, Plan Bütçe Komisyonu'nda görüşüldü. Yarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelecek. Ek bütçe bir milyon bir, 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 bir trilyon yüz on dokuz milyar T L. bir trilyon yüz on dokuz milyar T L. Yani ek bütçe olarak bütün gelir kalemleri, bütün gider kalemleri ayrıntılı biçimde düzenlenmiş ek bütçe bir trilyon yüz on dokuz milyar lira. Fakat biz bugün görüştüğümüz kanunun bir maddesiyle Cumhurbaşkanına tek başına bunun iki katı, iki katı kadar harcama yetkisi verdik. Dolayısıyla bu kanun teklifinin içinde açık biçimde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bütçe yapma yetkisi gasp edilmiştir. Halkın bütçe hakkı bu yasa ile gasp edilmiştir. Şimdi hükümet genel olarak e, hükümeti temsil edenler Türkiye ekonomisinin aslında çok iyi olduğunu, her şeyin düzeldiğini, e, yoksulun, emekçinin e, ezdirilmediğini e, söylüyor. Bunun için de e, bir, bir sihirli birkaç kelime bulmuşlar. Bir tanesi şu: küresel emtia fiyatlarındaki artış. Yani küresel emtia fiyatlarında artış var. İkincisi koronavirüs salgını oldu. Üçüncüsü de Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Doğru. Yani küresel emtia fiyatlarında artış oldu. Koronavirüs salgını da oldu. Rusya-Ukrayna savaşı oldu. Bakın TÜİK verilerine göre söylüyorum. Bir önceki aya göre enflasyon yüzde üç nokta doksan iki, Aralık ayına göre yüzde on dokuz nokta yetmiş yedi, bir önceki yıl Haziran'a göre yüzde otuz sekiz nokta bir, yirmi bir, on iki aylık ortalamaya göre yüzde elli dokuz artmış Türkiye'de enflasyon. ENAG'ın İstanbul Ticaret Odası'nın yüzde yüz yirmilik, yüzde yüz ellilik enflasyon artışından bahsetmiyorum bile. Şimdi dünyada bir emtia fiyatlarında artış var, bu tür krizler var. Ama sorun şu, dünya nereye gitmiş, Türkiye nereye gitmiş? Bakın, Türkiye Avrupa'da enflasyonu en yüksek olan ülke. Bize yüz, hani bu TÜİK rakamlarına göre söylüyoruz. Yüzde elli küsür ya. Bize en yakın olan ülke Moldova. Moldova'da enflasyon yüzde yirmi beş nokta dokuz. Savaştaki Ukrayna'da enflasyon yüzde yirmi dört nokta dokuz ve bu hükümet enflasyonu düşürdüğünü, Türkiye'de ekonomi işlerinin iyiye gittiğini anlatmaya çalışıyor. Dünyada enflasyonun en yüksek olduğu on ülke arasında Türkiye. Hangi ülkeler var biliyor musunuz bu en yüksek enflasyonu olan ülkeler? Gana, Surinam, Sudan, Zimbabwe, Suriye ve Venezuela gibi ülkeler var. Türkiye'nin içinde yer aldığı lig budur ekonomik olarak. Boşuna insanlara öyle büyük hayaller içerisinde ekonominin çok iyi olduğunu, yoksullukla mücadele ettiğinizi, Türkiye'nin ekonomisinin şöyle büyüdüğünü anlatmayın. Dünyada enflasyonun en kötü olduğu on ülke arasındayız. Avrupa'da en kötü durumdayız. Bir başka şey, gıda enflasyonu çok önemli. Bakın, yıllık gıda fiyatları düzenli olarak bütün dünyada düşüyor. Kesintisiz biçimde. Türkiye'de otuz dört aydır, yani tam üç yıldır kesintisiz biçimde gıda fiyatları yükseliyor. otuz dört aydır. Dünyada gıda fiyatları son yirmi beş ayın en düşük seviyesinde. İki yıldır bütün dünyada gıda fiyatları düşüyor. Türkiye'de otuz dört aydır gıda fiyatları yükseliyor. Bakın, tek istisnası, hani diyoruz ya Rusya-Ukrayna savaşı var, e, çok sıkça söylüyor Türkiye'de e, ekonominin yönetiminde olanlar. Evet doğru, yüzde on beş oranında Avrupa Birliği'nde gıda fiyatları artmış. Türkiye'de ne kadar artmış? Yüzde elli dört artmış. Dolayısıyla karşılaştırmayı yaparken doğru yerden yapmak gerekir. Bütün dünyada gıda fiyatları düşüyor. Bütün dünyada gıda enflasyonu düşüyor. Türkiye'de yirmi dört aydır gıda fiyatları yükseliyor ve sadece genel enflasyon değil, gıda enflasyonu da Türkiye'de düzenli olarak yükseliyor. Şimdi birkaç başka karşılaştırma. Şimdi tek başına Türkiye ile ilgili bir değerlendirme yaparsanız doğru bir sonuca ulaşamazsınız. Bizim standartlarımızda olan ülkelerle, ekonomik büyüklüğü açısından söylüyorum, ülkelerle karşılaştırabilirsiniz. Bizden ekonomik durumu daha iyi olan ülkelerle, bizden daha kötü durumda olanlarla karşılaştırma yapabilirsiniz. Ben size bir tane örnek vereceğim. Afganistan. Bakın, Afganistan'ın ekonomik durumuyla Türkiye'nin ekonomik durumunu karşılaştıralım. Bir Afgan Afganisi sıfır virgül sıfır yetmiş altı T L'ymiş. Bundan üç